Hamilelikte sekizinci haftadayız. Bakalım bu hafta neler olacak? Herkese merhabalar. Bu hafta hamileliğimizin sekizinci haftasındayız. Bakalım sizin ve bebeğinizin genel değişiklikleri neler? Siz nasıl hissediyorsunuz? Bebeğinizde neler olmuş? Bunları kısaca size aktarmaya çalışacağım. Bebeğiniz artık fırtına gibi büyüyor. Tam anlamıyla bir fırtına. Artık minik bir ahududu kadar oldu. Sizin ilk başta gördüğünüz o insandan çok hayvana benzeyen bebek artık tam anlamıyla insana daha yakın. Kolları, bacakları, elleri var. Bunlar böyle istemsizce hareketler yapıyor artık karnınızın içinde. Bunları tabii ki hissedemiyorsunuz. Ama biraz daha zaman ilerlediği zaman bunları da böyle pıt pıt şeklinde hissetmeye başlayacaksınız. Bebeğinizin dışarıdan duyulması imkansız olsa da artık kalbi dakikada yüz elli kere falan atmaya başladı. Bu yaklaşık olarak sizin kalp atışınızın iki katı. Bebeğinizin şu anda göz kapakları var artık. E, burun delikleri var. Güzel güzel böyle çipil çipil kulakları, ağzı, burnu artık her şeyi tam anlamıyla oturmuş durumda. Her zamanki gibi siz de değişikliklere uğruyorsunuz tabii ki. Şunu aklınızdan kesinlikle çıkartmayın. Her kadının gebeliği, hamileliği süreci kendine özgüdür. Belirtileri kendine özgüdür. Şu anda çoğu belirtiyi hissediyor olabilirsiniz. Bunlar daha artarak devam ediyor olabilir. Şu ana kadar hiç hissetmemiş olabilirsiniz. Yeni başlayacak da olabilir. Yine şişkinlikler, ağızda salyalanmalar, yorgunluklar, bitkinlikler, ne bileyim böyle elde ayakta böyle bir halsizlik, uyku hali, bunları yaşıyor olabilirsiniz. Bunlar doğal şeyler. Hamilelik belirtilerinizin arasında artık kendini yavaş yavaş gösteren, halk arasında aşerme dediğimiz ufak ufak bir şeyler isteme, can çekmesi gibi şeyler de yaşamaya başlamış olabilirsiniz. Çoğu şeyden tiksiniyor olabilirsiniz. Mesela çok sevdiğiniz bir meyveden hmm, asla bunu görmeye bile tahammül edemiyorum diyor da olabilirsiniz. Ya da hiç sevmediğiniz bir yiyeceği bile of ya keşke olsa da bir yesem diyor da olabilirsiniz. Bunlar hamileliğin getirdiği gerçekten değişik şeyler. İnsan böyle bazen şaşırıyor. Yani kimisi böyle bardağa koyup zeytinyağı içmek istiyor. Kimisi de hmm, zeytinyağı mı hiç sevmem falan şeklinde bir şeyler söylüyor olabiliyor. Özellikle koku. Kokuya karşı hassasiyetiniz muhtemelen bu haftalarda artık ileri seviyeye kadar artmış durumda. Her şeyin kokusunu çok çok öteden duyabilir ve çoğu kokudan tiksinmiş olabilirsiniz. Yumuşatıcı, deterjan, şampuan, parfüm gibi çok sevdiğiniz kokuları bu haftalarda tahammül edemeyecek kadar sevmiyor olabilirsiniz.
Duygusal olarak iniş çıkışlar yaşıyor olabilirsiniz. Bu adet öncesi dönemde yaşadığınız gibi. Böyle durduk yere ağlamalar, durduk yere sinirlenmeler, durduk yere herkes terslemeler, bunlar olmaya başlamış olabilir. Bunlar doğal süreçler. Artık daha büyük bir sütyene de ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Göğüsleriniz artık iyice dolgunlaştı. Yavaş yavaş onlar da kendilerini hazırlıyorlar bebeğinize süt vermek için. Ve artık büyümeye başladılar. Bir beden büyük sütyene geçmiş olabilirsiniz. Ayrıca da karnınız tam olarak hamile gibi gözükmese de artık pantolonunuzun belinin sizi biraz sıktığını söylüyor olabilirsiniz. Rahminiz şu anda bir armut kadardı ama biraz daha büyüdü. Bir greyfurt kadar falan oldu. İçinde küçücük bir bebek var ve hafif elma göbeği, ayva göbeği diye adlandırılan bir göbek şeklinde dışarıya doğru çıkıntı vermeye başlayacak. Ve pantolonlarınız biraz da dar gelecek. Bu dönemde daha rahat şeyler tercih edebilirsiniz ya da gebeliğin ilerleyen dönemlerinde kullanabileceğiniz farklı gebelik pantolonlarına geçiş yapabilirsiniz. Gebeliğinizin bu haftasında ise doktor kontrolünüz var. Muhtemelen idrar tahlili ve kan tahlili yaparak doktorunuz kanınızda ve idrarınızda bulunup bulunmadığına bakacağı bazı şeyler olacak. Bunlar şeker mesela, idrarda şeker, idrarda protein gibi şeyler. Tansiyonunuza ve ateşinize mutlaka bakılacaktır. Bunun dışında herhangi bir kontrolünüz ya da testiniz şu aşamada yok. Eğer gebeliğiniz sağlıklı bir şekilde ilerliyorsa henüz sadece normal rutin testlerle devam edecek kontrolleriniz. Daha sonrasında ilerleyen haftalarda farklı özel testler de yapılabilecek. Gebeliğinizin sekizinci haftası ile ilgili benim size aktaracağım şeyler bu kadar. Eğer sizin de bana sormak istediğiniz şeyler varsa bunları yorumlara yazabilirsiniz. Size en kısa sürede dönüş sağlamaya çalışırım. Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.